Yalnızca bir lale değil, aynı zamanda züppe. Senin o orospu arkadaşının yaptıkları ne olacak bilmiyorum amına koyayım. Sikmiş atmış ortalığı yine. Odamı boyamış. Pazar günleri mi? <laughs> Hadi bakalım konfleks yiyelim. Lanet olsun, Jesse ile Kylie ne yapmış biliyor musun? Amına kodumun pezevenkleri komşunun köpeğini öldürmüşler. Rusya az kalsın anamı sikecekti, gebertecekti beni. Elinden zor kurtuldum. Bu orospu çocukları ne yapacağım ben bilmiyorum. Bana bir akıl ver Timur. Bana bir akıl ver. Onları çocuk esirgeme kurumuna bırak amına koyayım. Ne? Alo. Olay var kardeşim. Ne? Olay var, olay, acele et. 3. caddede mevzu var amına koyayım. Ne? Sen ciddi misin? Lanet olsun, olay varmış. Götünü topla şu an. Ah. Ah. Of. Burada bir yerde olacaktı diş doktoru. Lanet olası orospu çocukları. Neredeydi bu ya? Zaten Paris'in bütün sokakları birbirine benziyor. Sanırım şuradaydı. Ah, acele et oğlum. Ya Cemşit abi ne tarafa döneceğim? Sol tarafa, sol tarafa. Lan çevir şunu. Sağ tarafa geç kalın. Tamam abi. Hadi bakalım teyzeciğim, biraz daha. Biraz daha yavaş yürüyebilirsin. Lanet olsun. Ah! Ananı sikeyim ya, kimin arabası bu? Hey! Geliyoruz. Çek şu arabanı bekle. Yolu kapatıyorsun amına koyayım. Salak mısınız lan? Geçemiyorum. Kaç şu yolu. Berak bir dakika. Kaç aylıksın? Anasını siktiğim. Bana bırak. Eminim senden daha hızlı hareket edebilirim. Ne? Lanet orospu çocuğu seni. Aşağılık köpek. Tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun ha? Ay. Kahve? Evet lütfen. Lanet olsun ya. Bugün Aliye teyzeni diş doktoruna götürüyordum. Lanet olası bir orospu çocuğu geldi arkamdan kornaya bastı. Saygısız pezevenk. Diyor ki yola aç amına koyayım diyor. Bana. Bana söylüyor bunu. Bir eğitimciye yolu aç amına koyayım diyor. Lanet olsun bazı insanlar. Evet. O anasını siktiğim pezevenki kaç aylıktı bilmiyorum. Muhtemelen 7 aylık bir pezevenkti. Aşağılık herif, arkamdan birisi düdüklüyor zannettim. Götünü kontrol ettiğini... Aynen direkt götümü kontrol ettim zaten. Çünkü biliyorsun bu şehrin zencileri üstelik çok tehlikeli olabilir. Lanet orospu çocukları. Anasını siktim pezevenki. İnsanlar çok anlayışsız. <laughs> Evet işte böyle.
Ya biraz daha acele edebilir miyiz? Ah, pekala. Akşam barbekü partisi var. Bırak ya, ben götürürüm. Ne? Peki öyle öyle. Aa. Ey bu orospu çocuğa. Size bahsettiğim pezevengin arabası be. Hey! Sana söylüyorum orospu çocuğa, gel buraya. Amına kodumunun yavşağı. Lanet köpek. Hey, neler oluyor burada ya? <laughs> Bu size bahsettiğim orospu çocuğu arkamdan düdüklüyor zannettim. Bayan Ali'yi iş merkezine götürdüm de arkamdan korna basan pezevenk bu. Ne? Bay ve Bayan Luffy, bu yeni erkek arkadaş. Merhaba, benim adım Hüseyin Can. Al, isme bak. Tipe bak amına koyayım, güvenilmez bir piç olduğu ortada.